Evet, Alibeyköy'deyiz. Çok yoğunluk var. Bayağı bir yoğunluk var burada. Bakacağız. 6 gün önce gelmiştik. Halen çoğu duruyor. Evet, çok acayip bir yoğunluk var. Evet, Alibeyköy'deyiz. Çok yoğunluk var. Bayağı bir yoğunluk var burada. Bakacağız. Evet. Evet arkadaşlar. Kurbanlar hepsi satılmış. Bazıları duruyor halen. Çık tane no. Meyve suyu tane. Büfe var. Köfte ekmek. Süt ekmek. Aynen. Bitmiş ya. Kurbanlar bitmişler. Hepsini satın almışlar. Az sonra tavukların altına sereriz. Vallahi hiçbir şey bulamazsak samanı dolduracağız ona. <laughs> Sağ olasın. Ama.
Evet arkadaşlar, şimdi küçükbaş olarak burası 6 gün önce gelmiştik. Halen çoğu duruyor. Aynen. Evet, biraz küçük başlarımız da bu tarafta. Arkadaşlar felaket bir yoğunluk var burada. Kesimhane dolmuş taşmış. Birazdan kesimhane tarafına geçeceğim. Evet, ilk günü o kadar yoğunluk olacağını tahmin etmiyordum ama bakacağız. Aynen. Bugün bayramın ilk günü zaten. Gazap sinirlenmiş bir.
O kafayı vurur da kolumu kırar.
<laughs> Tabii canım. Gözleri niye öyle pembe ya? Evet arkadaşlar, burası ana baba günü. Kurban bay... Aa, şunun saçına baksana ya. Ya ne kadar güzel bunun saçı ya. Yani şunun saçına baksana Tarık.
Ne kadar yakışıklı duruyor.
He.
Bunlar özel beslenmiş ha. Değil mi?
Aa, bu da şimdi kim bilir kaçıncı rüyasını görüyor. Oğlum işte. Evet, 5 Haziran. 6 Haziran değil mi bugün? Ambulans hazır. Bekliyor. Evet arkadaşlar, yoğunluk devam ediyor. Tabii yani burada da kurbanlar. Ha? Evet, burada acayip bir yoğunluk var.
Mayıs. Anca. Vallahi size aktarmaya çalışacağım bir şeyler ama bakalım. Görebilecek miyiz kesim anlarını? Çok büyük bir yoğunluk var arkadaşlar. Evet, çok acayip bir yoğunluk var.